Biz Bize Ders kanalımızdan herkese merhaba gençler. Ee, gençler biz yepyeni bir kanal açtık. Sizlere e, zorlu süreçlerinize biraz olsun yardımcı olabilmek adına. E, kanalımızın amacından bahsetmek istiyorum ilk önce. Ondan sonra hemen videoya geçeceğim sizlerin de fazla zamanını almadan. E, kanalımızın amacı L G S öğrencilerine, Y K S öğrencilerine, e, normal e, ara sınıflara, yani okul sınavlarına yardım etmek için yepyeni bir kanal açtık gençler. E, yani ta ki beşinci sınıftan on ikinci sınıftaki üniversite sınavına kadar kanalımız herkese hitap edecek gençler. Şimdiden hepimize hayırlı olur. İnşallah herkese fayda olur. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz gençler. Evet, e, ilk videoyu ben iki bin yirmi iki L G S tercihleri ne zaman ve nasıl yapılır e, konusal adı altında çekmek istedim. Çünkü gençler biliyorsunuz ki e, L G S sonuçları yarın, yani otuz Haziran'da açıklanıyor. Herkes şimdi merak içerisinde, tercihler acaba nasıl olacak, e, ne zaman yapacağız, dikkat etmemiz gerekenler neler diye. O yüzden ben de bu videoyu bugün çekmek istedim ki yarın sonuçlar açıklandığında en azından nasıl bir yol izleyeceğinizi bilin istedim. Çünkü aileler de merak ediyor. Evet, e, dediğim gibi gençler, sizlere yardımcı olabilmek için ben bugün bu videoyu çekmek istedim. Ee, eğer ki arkadaşlarınız da varsa bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen, onlar da kanalımızdan bahsedin gençler. En azından onlar da bu bilgilerden faydalansınlar. Evet, e, hemen devam edelim. Sınav sonuçları otuz Haziran'da açıklanacak. Sınav sonuçlarına meb nokta gov nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz gençler. Şurada resimde görüldüğü gibi bir ekran çıkacak ve e, o ekrandaki bilgileri doldurarak sınav sonucunuzu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. L G S tercihleri konusunda dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz L G S yeni bir sistem. Yani birkaç yıl oldu. L G S'de arkadaşlar sınavla alan okullar var ve sınavla alan okullara gitmek için bazı arkadaşlarımız sınava gitti. Bir de sınavsız olan okullar var. O sınavsız okulları isteyen arkadaşlarımız da sınava girmedi. Evet, öğrenci sınav puanı ile okul tercihi yaptığında öncelikli yerleşim bu liste üzerinden şekillenmektedir. Yani şimdi siz sınavsız okullar için de tercih yapacaksınız ama öncelikli yerleşim sınavlı olan okullar esas alınacak. Yani ben diğerinden de yaptım ama diğerini mi öncelik olarak sayarlar yoksa bunu mu sayarlar diye düşünmeyin. Sınavlı okullarınız ilk olarak esas alınacak sınavla giren öğrenciler için. Öğrenci bu tercih listesindeki okullardan birine yerleşemediği takdirde, yani sınavla alan okullardan birine yerleşemezseniz yerel yerleştirme devreye girecek. Yani İkamete göre yerleştirme devreye girecek gençler. Öğrencilerin sınavdan aldıkları puanlar değil, sınav sonucunda içinde yer aldıkları yüzdelik dilim lise yerleştirmelerini şekillendirmektedir. Yüzdelik dilimden de zaten bahsedeceğiz. E, ileriki sayfalarda detaylıca gençler. Tabii ki puan da önemli ama puanlar her yıl oynuyor gençler. Ama yüzdelik dilimlerde o kadar oynama olmuyor. O yüzden yüzdelik dilim de önemli. Devam edelim. L G S tercih kılavuzunu iyi okumak gerekiyor. Aileler bu kısımda L G S tercih kılavuzuna hakim olmalı, okullarıyla işbirliği içinde ilerlemeliler. L G S tercih kılavuzu ne? Ve gençler ben şunu söylemedim size. L G S tercihlerini ne zaman yapacaksınız? Şimdi L G S tercihlerini ne zaman yapacaksınız sorusunun cevabı L G S tercih kılavuzunda. Peki bu kılavuz ne zaman yayınlanacak? L G S tercih kılavuzu gençler muhtemelen yarın yayınlanacak. Yani sonuçlar açıklandıktan sonra veya birkaç gün içerisinde. Sonrasında ise önümüzdeki hafta muhtemelen tercih döneminin başlamasını bekliyoruz. Tercih dönemi bir hafta on gün kadar sürecek. Yani hemen bir gün diye acele etmeyin. Yani panik olmayın ama yine de tercih listenizi siz, siz şimdiden hazırlayın. Ay konuşamadım. Evet, dediğim gibi her şeyi aslında L G S tercih kılavuzu belirleyecek gençler. O yüzden bu L G S tercih kılavuzunuza, kılavuzuna hakim olmanız gerekiyor. Tercih listesinin diğer önemli kriterleri seçilen okulların ulaşımı, bulunduğu konumun güvenliği, sosyal, kültürel ve sportif faaliyet imkanları olarak bahsedilebilir. Ee, bakın gençler bunlar çok önemli. Aslında diyeceksiniz ki yani neye bunlar önemli? Bunlar önemli çünkü yani gittiğiniz okul sosyal bir okul olmanız, size eğitim haricinde başka şeyler de katmalı. Yani ne bileyim e, kulüpleri olmalı mesela, farklı farklı sportif alanda iyi olmalı. Bunların hepsi çok önemli aslında. Listede yer alan okullar fiziki olarak ziyaret edilmeli ve çocuğun ilgisine yönelik özellikler göz önüne bulundurmalıdır. Göz önüne alınmalıdır. Şöyle, e, şimdi siz bir tercih listesini oluşturacaksınız ya. Gidin o okulları ziyaret edin arkadaşlar ailenizle beraber. Bakalım ulaşımı kaç saat sürüyor. Çünkü sabah üç saat, akşam üç saat yol gitseniz bu sizin için çok yorucu olur. O yüzden ulaşımının bir nebze olsun kolay olması gerekiyor. Ve hani nasıl bir konumda, etrafında neler var, güvenli mi, konumu iyi mi? Bunların hepsini göz önünde bulundurmanız gerekiyor gençler. Hemen devam edelim. İlk adım tercih sistemini iyi bilmek. L G S tercih listesini oluşturmanın üç adımı var. İlk adım tercih sistemini iyi bilmektir. İkinci adım sınav sonucuyla tercih yaparken okulların bulunduğu sıralama ile çocuğun sıralamasının uyumuna göre listeleri oluşturmaktır. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın gençler, tercih listesi hazırlarken diyelim ki siz sınava girdiniz ve sınavla olan liselere gideceksiniz. Ee, yani aldığınız puanla istediğiniz okulun puanları eşdeğer olmalı. Ne çok üstünde ne çok altında olmalı. Birkaç puanlık şeylerden bahsetmiyorum. Ama çok üstünde olursa, <laughs> konuşamadım yine, bu imkansız bir şey. Yani o yüzden uyumlu olmalı.
Tercih listesinde yapılan beş tercihten en az üçü öğrencinin yerleşme ihtimalinin yüksek olduğu ve bir tanesi ise kendi sıralamasından düşük olan kesin yerleşebilir gözüyle baktığımız okul olarak konumlandırılmalıdır. Yani beş tercihten mesela en az üçü şey olması gerekiyor gençler. Yani yerleşme olasılığınızın yüksek ol- olduğu okullardan olması gerekiyor. Sonra dördüncüsü de mesela e, kesin yerleşebileceğiniz bir okul olması gerekiyor. En azından yani o üç okul olmazsa dördüncüsüne yerleşebilirsiniz. Üçüncü ve son adım ise bu listedeki okulları seçerken yirmi birinci yüzyıl teknolojisi ve pedagojisine uyum sağlayan, çocuğun mesleki kariyer hedeflerine ulaştırabilen, becerilerini geliştire, geliştirebilmelerine olanak sunan, uluslararası alanda projelerle var olan, yabancı dil öğretiminde nitelikli bir kimlik sergileyen ve çocuğunuz için güvenli bir ortam sunan okulları konumlandırabilmektir. Yani gençler bakın, e, bunların hepsine dikkat edin. Aileler de bu konuda tabii çok önemli. Yani ailelerin de bu konuya dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü mesela e, gideceğiniz lisenin yabancı dilini bilin. İngilizce tüm okullarda zaten var. Bir de lisede biliyorsunuz ki iki tane yabancı dil görüyorsunuz. Diğer yabancı dili ne? İn, e, Almanca mı? Fransızca mı? Arapça mı? Bu çok önemli. Hazırlığı var mı lisenin, yok mu? Hazırlık varsa bakın beş sene okursunuz. Önden bir de bir sene hazırlık okursunuz. Bunların hepsini göz önünde bulundurun. Öğrenciler için kritik olan bu planlama sürecinde ailelerin ve tercih danışmanlarının işbirliği yapması gerekiyor. Tercih sistemine hakim olun. Tercihinizi doğru bir şekilde yapabilmek, hatta geçerli tercihler yapabilmek için elbette öncelikle tercih sistemini iyi tanımamız gerekiyor. Öncelikle lise tercihleri nereden yapılır sorusunun yanıtını bilmek gerekiyor gençler. Adaylar tercih için Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul yönetim bilgi sisteminden ya da herhangi bir ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu'ndan tercih yapabiliyor. Bu arada öğrencilerin yanı sıra velilerin de tercih yapabileceğini belirtelim. Evet gençler, e-okuldan da tercih yapabilirsiniz e, veya kendi okuduğunuz okuldan da olabilir, başka bir ortaokuldan da olabilir, hiç fark etmez. E, siz illaki gitmek zorunda değilsiniz. Veliniz de yapabilir tercihi çünkü on sekiz yaşından küçük olduğunuz için velinizin de bu hakkı var. Yapılan tercihlerin okul yönetimi tarafından onaylanması gerekiyor. Bakın bu çok önemli gençler. Lütfen dikkat edin. Aksi takdirde tercihler resmiyet kazanmamış oluyor. Diğer önemli bir konu ise tercih yapılan gruplar. Sistemde yerel yerleştirme, merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okullar olmak üzere üç grup bulunuyor. Bakın üç grupta yer, tercih var gençler. Bu grupları daha anlaşılır kılmak için kısa bir açıklama yapacağız şimdi.
Yerel yerleştirme nedir? Yerel yerleştirme ikamete dayalı yerleştirme, kısaca söyleyecek olursak. Hemen bakalım. Öğrencilerin ikamet adresleri doğrultusunda bir liseye yerleştirilebilecekleri anlamına geliyor. Yani burada önemli olan, yani yerel yerleştirmede önemli olan L G S'de alınan sonuç değil, ikametin yanı sıra altı, yedi ve sekizinci sınıflarda alınan yıl sonu puanının aritmatik ortalaması ve sekizinci sınıftaki özürsüzlük, özürsüz devamsızlık günde yerleştirmeyi etkiliyor. Sınava girenlerin, girenlerin de girmeyenlerin de bu alanı doldurması zorunlu. Merkezi tercih ekranının açılması için öncelikle yerel yerleştirme alanının doldurulması gerekli. Bakın, sınava girseniz de girmeseniz de yerel yerleştirme tercihini yapmak zorundasınız gençler. Yerel yerleştirme için beş tercih hakkınız olacak. Yani zaten sınava girmeyenlerin tercih hakkı burada başlıyor. Çünkü sınava girmeyenler gençler merkezi yerleştirme tercih hakkı yapamıyor. Sadece yerel yerleştirme tercih hakları var. Evet, ee, dediğim gibi yerel yerleştirmeyi herkes yapacak. Sınava girenler de girmeyenler de. İkamete dayalı bir yerleştirme, yerel yerleştirme. Yerel yerleştirme alanında en fazla beş okul seçilebiliyor. Yani beş tercih hakkımız var. beş okuldan üçünün de kayıt bölgesinde olması gerekiyor. Yani ikametinizle uyuşması gerekiyor. Ayrıca aynı okul türünden de Anadolu, Fen, Meslek Lisesi ve benzeri en fazla üç okul seçilebiliyor gençler. Evet, devam edelim. Merkezi yerleştirme nedir? L G S sonucunda elde edilen puan ya da yüzdelik dilim doğrultusunda mer-, yüzdelik dilim doğrultusunda tercih yapılmasına imkan veren yerleştirmeye merkezi yerleştirme deniyor. Yani merkezi yerleştirme sınavla yerleştirme demek gençler. Sınava, al, sınava girdiyseniz merkezi yerleştirme tercih hakkına sahipsiniz. Yerel yerleştirme ekranı doldurulduktan sonra merkezi yerleştirmede en fazla on tercih yapılabiliyor. Sınava girmeyen öğrencilerin merkezi sınavla öğrenci alan okullar için tercih yapma şansı bulunmuyor. Bakın, diyelim ki siz sınava girmediniz. Sadece yerel yerleştirme için tercih yapıyorsunuz. Gençler, beş tercih hakkınız var. Ama sınava girdiyseniz yerel yerleştirme tercihinden beş tercih yapıyorsunuz. Sonra merkezi yerleştirme tercih ekranı açılıyor yerel yerleştirmeye doldurulduktan sonra orada da on tercih hakkınız var gençler. Pansiyonlu okullar için tercih, pansiyonlu okullar için yerleştirme nedir? Hem sınava giren hem de girmeyen öğrencilerin tercihte bulunacağı pansiyonlu okullar aslında bir nevi yatılı okullar. Yerel ya da merkezi yerleştirme tercihlerinde herhangi bir okula yerleşemeyen öğrenciler pansiyonlu okullara yönlendirilebiliyor. Toplamda beş pansiyonlu okul seçme imkanı bulunuyor. Pansiyonlu okulda sınava girenler de tercih edebilir, girmeyenler de tercih edebilir gençler.
Geleceğinizi nasıl şekillendirmek istediğinize karar verin. Öncelikle göz önünde bulundurmanız gereken şey kesinlikle gelecek planlarınız. Örneğin bir doktor olmayı istiyorsanız ve puanınız yetiyorsa fen liselerini seçebilirsiniz. Eğer hayalinizdeki meslek bir yönetmen olmaksa bu durumda sosyal bilimler liselerini tercih edebilirsiniz. Bakın gençler, bu çok önemli aslında. Çünkü hani lise değil de üniversite önemli bu konuda daha iyi diyenler oluyor ama lise önemli çünkü lise aslında yön veriyor. Yani sizi üniversiteye hazırlayan şey ne? Lise. O yüzden lise çok önemli bir konu. Çok alakasız seçimler yapanlar var. Bakın buna dikkat edin. Bunun yanı sıra seçeceğiniz okulun eğitim kadrosu, üniversite sınavındaki başarısı, sosyal olanakları, dil eğitimindeki başarısı gibi kriterlerin de değerlendirilmesi doğru bir seçim için sağlıklı olacaktır. Şimdi gençler, dil çok önemli çünkü yani artık İngilizcesiz hiçbir şey olmuyor. Herkes farkında bunun, yani hepiniz biliyorsunuz. Onun haricinde üniversite sınavındaki, sınavındaki başarısı da önemli bir okulun. Neden? Şimdi siz hani diyelim yerleştiniz gitmek istediğiniz liseye. E yarın öbür gün bunun üniversitesi de var. Onu da düşünmeniz gerekiyor. Eğitim kadrosu da çok önemli. Sosyal olanaklar da çok önemli. Evet, üniversite çok önemli fakat kariyer planınızı oluşturma konusunda seçtiğiniz lisenin de yardımı olacak. Dolayısıyla gelecekte ne yapmak istediğinize karar vermelisiniz. Bu konuda ailenizle ya da danışman hocanızla konuşup onlardan da destek almanızı öneririz. Yüzdelik dilim doğrultusunda tercih yapın. Sınav sonucuyla elde ettiğiniz bir puan var fakat doğrultusunda değil, fakat puan doğrultusunda değil, yüzdelik diliminize göre tercih yapmak daha sağlıklı. Dediğim gibi bakın gençler, puanlar her yıl e, oynuyor. Ama yüzdelik dilimlerde o kadar büyük bir oynama oyun olmuyor gençler. Bu yüzden puana göre değil de yüzdelik dilime göre tercih yapın. E, sınav sonucunuz sayesinde dahil olduğunuz yüzdelik dilime göre seçim yapabilmek için tercih rehberinden yardım alabilirsiniz gençler. Tercih rehberine nereden ulaşacaksınız? M E B'ten ulaşabilirsiniz, M E B'in sayfasından. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından oluşturulan tercih rehberinde yüzdelik dilimin yanı sıra okul türü, il ve ilçe filtrelerinden de yararlanarak sizi hayallerinize kavuşturacak en uygun liseleri listeleyebilirsiniz. Bakın dediğim gibi yüzdelik dilimleri görmek için, tüm okulların yüzdelik dilimlerini görmek için gençler, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı tercih rehberine bakabilirsiniz gençler. Evet, e, tekrar şunun üstünden geçeyim gençler ben. Eğer ki sınava girdiyseniz hem yerel yerleştirme tercihi yapıyorsunuz beş tane, sonrasında merkezi yerleştirme tercihi yapıyorsunuz on tane. Sınava girmediyseniz sadece beş tane yerel yerleştirme tercihi yapıyorsunuz. E, pansiyonlu okullar için tercihi de gençler her ikisi de yapabiliyor. Sınava girenler de girmeyenler de. Yarın sonuçlar açıklanacak. İnşallah hepiniz için hayırlısı olur. E, Bu süreci bilmeyen arkadaşlarınız varsa, tanıdıklarınız varsa gençler lütfen e, bu videoyu onlarla da paylaşın. Hepsi en azından e, bilgilensin. Ve kanalımızın amacını size söyledim videonun başında. Kanalımızdan arkadaşlarınıza, abilerinize, ablalarınıza, kardeşlerinize bahsetmeyi unutmayın gençler. Dediğim gibi kanalımız beşinci sınıftan on ikinci sınıfın sonuna kadar herkese hitap ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.